Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün ve videomuzda biz sizinle GTA San Andreas Başkan Koruma videosunda karşınızdayız. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar. Ne yapmalıyız biz burada? Evet, galiba biz bunu öldürmeliyiz. Birader bakar mısın? Aha, öldürdük birini. Bu arabaya binmeliyiz. Evet, zarar görmemesi lazım. Ama çok geç artık. Gidip bu sayıyı göstermemiz lazım. Neticede şüphelenmemeleri lazım. Haydi bismillah. Arkadaşlar görüyorsunuz param evet çok ama yani siz takmayın. İşte araba bir yere çakmaması lazım. Yoksa yine 100 liramız gider. Ya ben de 100 liram oha konusunu yapıyorum ama vay vay. Çünkü Cumhurbaşkanı korumaya gidiyoruz. Aha aha, fena koruma olacak. Bunların ortasıyla gitmem lazım. Birader biraz çabuk gider misin? Birader hadi canım. Polise bak ya. Vay vay vay. Karşılama töreni Cumhurbaşkanımız. Kim o? Aha fena girdim abi. Ah, oha korumaya gel. Abi korumaya bak ya sen. Şimdi güzel bir şunun eşini bir gebertelim biz. İkisi birden ölsün.
Hadi benim canım ciğerlerim. Ah canım. Hadi hadi kaçırıyoruz, kaçırıyoruz. Gelin kaçırıyoruz. Dur dur. Eyvah. Peşimizde ordu var abi. Abi abi ne yapıyorsunuz? Abi tamam abi sinirlenmeyin. Eyvah. Arkadaşlar şimdi ben başkanın ve başkanın eşini kaçırdığım için böyle yapıyorlar. Ama normal bu. Arkamda ordu var şu an. Tüm emniyet güçleri peşimde. Allah abicim şimdi aha polis şu anlık yok. Ne yapıyoruz abi şimdi biz? Anlayamadım bu. Aga galiba batıyoruz. Aga biz ölmez miyiz? Aga ne yapıyoruz? Eyvah. Haydi bismillah. Oha abi ben de atladım. Oh onlar öldü ama ben ölmedim. Zaza. İşte bu da benim mission. Görevim buydu arkadaşlar. Arkadaşlar sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bu videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın. Sağ olun. Galiba ben bir sözü kaç kez söyledim. Hadi hadi neyse.